Merhaba sevgili Donanım Haber izleyicileri. Bu sefer Tayvan'da Computex'te ilk gününde Gigabyte'ın şu an standındayız. İnanılmaz kalabalık. İnanılmaz kalabalık gerçekten. Yoğun bir ilgi var. Burada kurumsal çözümlerden bir taraftan son kullanıcı çözümlerine kadar her şeyle ilgili fuarda, Gigabyte'ın alanında çok da büyük bir alana kurulu. Her şeyi bulabiliyorsunuz. Yani şimdi hemen size göstermek istiyorum. Hatta dışarıdan böyle bir ihtişamlı başlayalım çünkü çok keyifli. Bakın hemen size göstermek istiyorum. Bakın. Evet, gerçekten çok büyük bir alana kurulu. Girdiğiniz zaman bu dev ekranlar karşılıyor ki gördüğümüz diğer ekranlardan da yani daha önce özel etkinliklerine tanıttıkları ekranlarda da bu işi iyi yaptıklarını göstermişlerdi. Şimdi burada hem göze, son kullanıcıya hitap ediyorlar hem de içeri girdiğinizde aslında kurumsal çözümlerle de çok şey ifade ediyor. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi içeri girelim bir bakalım. Bakın bu arada ekranlardaki renk değişimiyle beraber standın da teması adeta değişiyor. Burada tabii çok büyük ihtimal, evet tabii ki öyle. Yapay zeka ile yapılmış bir video seyrediyoruz çok büyük ihtimalle. Bu fuardaki ana tema zaten AI, yapay zeka ama Gigabyte da bu anlamda çok güçlü hazırlanmış. AI Tab, AI ile ilgili mesela burada yine kurumsal çözümlere bakarsak Gigabyte'ın AI süper çipleri, süper çip sunucular için yaptığı sunucularla ilgili işte çözümleri burada. Hepsi tabii ki bakın burada da yazıyor AI. AI aşağı, AI yukarı, AI çağına girmiş bulunuyoruz. Computex'te bunu net olarak görüyoruz ve Gigabyte da bu işin öncülerinden bir tanesi. Bakın şurada hemen göstermek istiyorum. Gigabyte G593 SD3. İnanılmaz bir makine tabii. Yapay zekayla burası şu an tops kaynıyor tabii. Yani müthiş bir yapay zeka işlem gücü arayanlar için çözümler burada. AMD, Xeon, Intel Xeon ve diğerlerini görüyorsunuz. Bir taraftan burada da yine sunucularla ilgili iş kritik uygulamaları yürütmek adına yine Hyperscale Data Center'lar için de çözümlerini tanıtmış. Yani Gigabyte deyince aklınıza sadece ekran kartları gelmesin. İşte görüyorsunuz A'dan Z'ye. Zaten sevgili Mert Yıldırım'la konuşmuştuk. Bir son kullanıcı bir bilgisayar aldıktan sonra ne almak isterse hepsini bir şekilde Gigabyte'dan bulabiliyor.
Ve burada görüyoruz ki sunucular tarafında, iş dünyası tarafında da aslında her şeyi bulması mümkün. Peki şimdi bir de yine arka tarafta bakın aslında geleceğe yönelik yeşil diyebileceğimiz, oradan anlıyoruz. Yeşil soğutma çözümleri, bunları da göstermiş. Gene buraya bakalım. Mesela burada da bakın şimdi şurada yine soğutma ile ilgili çözümler, bakın kurumsal soğutma, sıvı soğutma, kurumsal sıvı soğutma çözümleri direkt olarak bunları gösterdiği çözümler. Bir taraftan da hemen şu tarafa geçelim. Burada da geleceği nasıl şekillendiriyoruz data center'lar için diyor. Onları anlatmışlar. İşte şurada güzelce sergilemiş bak. <laughs> Çok güzel gerçekten. Gigabyte R283 SFO SF0. Evet. Mesela burada da yine bir başkası. Bunlar yüksek verimlilik ve sürdürülebilir çalışmayı getiren yine kümeleme, cluster based çalışma ile ilgili bir konu ve akıllı fabrikaya dair bir, bakın burada çözüm sunuyor. Akıllı binalar, hareket kontrolü, makine öğrenimine dair konular, işte ve arcade makineleriyle ilgili gene parçalar, işte vending makineleri, bu otomatlar var biliyorsunuz, onlarla ilgili hatta gene dijital reklam panoları, onlarla ilgili çözümler gene bunlar var ve burada da POS makinesi, akıllı reklam sistemi, hani Gigabyte'da ne ararsanız şu an var görünüyor bakın. Şimdi biraz da Donanım Haber izleyicilerin sevdiği tarafa bakalım. Bakın işte hemen arkada sevgili Mert'le anlattığımız o beyaz kasayı görüyorsunuz. One Click AI Overclocking yapan, yani tek seferde tek bir tuşla yapay zeka desteğiyle soğutma yapan, zaten hani buraya bakınca ısınmayacağını görüyorsunuz ama yani bu sistemin ısınmayacağını insan görebiliyor. Fakat overclock'la hadi diyelim saat aşırtmayla nasıl olacak derseniz onu da yapay zeka desteğiyle kullanabiliyorsunuz. Ve bu M27QA Ice adı onun da. Yine burada Glass Ice var, bir de Gigabyte'ın C500 Glass Stealth Ice var. Hani bu tasarım, baksanıza şu güzelliğe gerçekten. Yani bunu zaten bu kasaları biz eskiden saklardık. Artık da bu kasalar saklanmaz. Yazık günah yani. Gerçekten çok güzel. Şöyle baktığınız zaman şu temizlik, şu yani şeffaflık, transparan bu kadar mı yakışır <laughs> diyeyim.
<laughs> Bilemedim. Evet, gerçekten çok şık. Ve bir taraftan da Aorus 16X'i görüyorum, kapatmış birisi kapağını ama yine yapay zekanın çok öne çıktığı ve çok da güzel sergilendi. Herkesin rahatlıkla gelebildiği. Bakın, evet, burada da Gigabyte G6X 2024 model RTX 40 serisinden bir başka makine. Burada görüyorum ki bakın mesela hemen Nvidia'nın CEO'sunu <laughs> görüyoruz orada. Onunla bir fotoğraf da var. Birileri burada promptu yazmış, girmiş. Anladığım kadarıyla fotoğraflarla ilgili bir şey yapmış. Gigabyte'ın evet, bugün tabii açılışta vardı Jensen. Onu görüyoruz. Ve işte bakın yapay zekayı nasıl kullandığına dair Nvidia Ace hemen burada görüyorum. Aorus 17X dün anlatmıştık. Stable Diffusion burada 10x, 10 kat daha hızlı resim oluşturmada. Sizlere Intel'de de anlatmıştım. Evet, burada da görüyorsunuz bir taraftan bu tabii Nvidia'nın Stable Diffusion daha hızlı olduğu ile ilgili. O Intel ayrı. Ve burada da bir yayın bilgisayarı. Bakın hemen karşısında şu an yapay zeka ile konuşuyor. Bakın anlatacak ona. Sordu. Jason Park adını verdikleri bir yapay zeka ile konuşuyor. Diyor ki yani sesten anladığım kadarıyla kız arkadaşım var mı diye sordu. Hayır dedi, benim kız arkadaşım sadece teknoloji ve konferanslarla uğraşıyorum diye de cevap veriyor yapay zeka. İşte yani özel birisi var mı diye de o bu sefer sordu buradaki hanımefendiye. Bakalım. Evet. Ha, yabancı dedi, evet anlamadım dedi. Yabancı, büyük ihtimalle tam anlayamadı. Eğer konferansla ilgili bir şey merak edersen sor bana diye de tatlı tatlı bakıyor. Bakın ben şöyle göstermeye çalışayım. Evet. Bakın şöyle de bakıyor. Bunlar artık tabii PC'lerle evimize gelecek. Böyle herkes bir şey soracak, edecek, konuşacak. Bugün yapılan konuşmalarda gördüğümüz üzere net olarak belli ki artık yapay zeka ile konuşma devrine başladık ve PC'lerle beraber bu evimize, tabii telefonlarla belki öyle ama bu işlem gücü, yapay zeka işlem gücünü burada çok daha iyisini gördüğümüz için, çok daha fazlasını yapacağımız için küçük bir ekrandan ziyade bilgisayar gücüyle PC'lerin yeni bir devrine giriyor olacağız. Ve tabii ki orada da Gigabyte'ın serileri burada önem taşıyor. Ama sadece bununla mı? Tabii ki değil. Oyun konusunda da veya ekran konusunda da Gigabyte'ın olmadığı alan yok. Bakın bu da yine Aorus'un CO49DQ modeli. Bu QD OLED panel 144 Hz'lik bir tazeleme oranına sahip ve 0.03 milisaniye response tepki süresine sahip. 49 inçlik bir Dual QHD 32'ye 9'luk oranda, yani işte iki tane 16'ya 9'luk 27 inçlik ekran. QHD 2 ekran düşünün. Ona eşit diyebiliriz. Ve 3 yıl garantili, OLED anlamında OLED Care destekli 3 yıl yanmama garantili. Gerçekten tabii şu an mesela yani evet şöyle olduğu zaman çok keyifli. O zaman zaten sizi içine alıyor ve o keyfin içine giriyorsunuz. Hemen oradan bakıyorum. Bakın şimdi birkaç detay göstereceğim. Aorus C400 Glass var yan tarafta. Dual QHD Gaming Ultra Fast. Hemen burada neler olduğuna dair de görüyoruz ama şuradan göstereceğim ben de. Bakın. Şurada göstereyim neler döndüğünü. Bakın. İşlemler burada dönüyor, dolaşıyor. Canavarlara bakalım. Aorus'un GeForce RTX 4080 Supermaster 16 GB'lığını görüyorsunuz. Bu beyazları çok güzel hallediyor, onu görüyoruz. Beyazlarla ilgili Gigabyte'ın çözümleri çok keyifli. Bir de bunları şöyle bakın şuradaki ice'larla tamamlıyor. Onu da göstereceğim size. Evet, ice'larla da tamamladığı için yani içeride tam beyaz bir, mesela şöyle görüyorsunuz. Bakın. Bakın. Evet, bunlar mesela beyaz olduğu için yani tam olarak tabii siyah da her zaman ayrı güzel, onu da söyleyelim. Şunu çok net görüyoruz, yani çok net ortada ki anakartlar bile artık eskiden sadece üstünde işte işlemciyi koydun ettin, yani o estetikten uzak diyebileceğimiz kasanın belki de en estetikten uzak parçalarından biriyken ki anakart yani. Şimdi şunlara baktığınız zaman müthiş. Yani bu da artık hani böyle bir karttan ziyade o cihaz havasını verdiği için tabii ki cihaz o zaman bu hale gelince o zaman diyorsunuz ki işte şurada ICE'ı tekrar göstermek istiyorum. Öyle olduğunda diyorsunuz ki ya ben bunu göstereyim. Ben bunu aldım ama bakın yani şurada olduğu gibi. Yani bakın
全部都要白色，对不对？
bunu göstermek istiyorsunuz zaten artık.
现在 流行就是像我就是看到很多玩家喜欢白色，那我们就想说，哎，我们就推一个，或者你想要什么样的技术桌子，哪边哪边不好，哪边想要 希望更好，对，跟我讲一下，我发声的，一定就会在这里。
Muhteşem. Yani power supply'ından kartına, ekran kartına, işte RAM'lerine kadar yani her şey beyaz ve çok şık tasarlanmış. Yine burada da biliyorsunuz bu. Evet, bu beyaz benim tabii çok dikkatimi çekti.
我没有名片，
Şu ekran kartını bile böyle hani kablolarını beyaz yapmaları, arka tarafta yine power supply'a giden kabloların beyaz olması çok dolu. Gördüğünüz gibi Gigabyte'ın standına yoğun bir ilgi var net olarak.
Evet. Aorus 16X görüyorsunuz. Gece yarısı grisi olarak adlandırılan Midnight Grey renginde ve bu 16X'te neler var? Core i9 14. nesil ve 4070'e kadar alabiliyorsunuz. Nvidia DLSS 3 destekli, Wi-Fi 7 sertifikalı, Smart Amp ile donatılmış kolon hoparlörler ve ekran kasa oranı %91. Çok iyi, kenarları oldukça ince ve şöyle bakarsak eğer hani bu böyle bir cihazda aslında fena değil. Aslında gerçekten fena değil. Böyle bir güçte 2.3 kilo, 20 milimetre, yani 2 santim kalınlığında sadece. Böyle baktığınızda bu incelikleri bulmak çok da kolay değil. Çok da kolay değil. Gerçekten Aorus 16X Redefine Aorus AI Gaming Laptop diye geçiyor. Tabii yapay zeka oyun laptopu olarak geçiyor. Yapay zeka her alanda burada var. Peki. Şimdilik Gigabyte salonundan bu kadar diyelim. Computex'teki gezimize devam edelim. Ama kurumsal çözümlerin yanı sıra işte görüyorsunuz yoğun bir ilgi var. Fuara da var fakat Gigabyte'ın da tabii ki salonu boş olmayacaktı. Evet, burada duyduğunuz sesler, müzikler diyor. Şu an gördüğünüz tamamen işbirliği içerisinde böyle bir kolaboratif bir çalışmayla çoklu bir ekibin oluşturduğu ve yapay zekanın hayaliyle birleştirilmiş çözümler. İşte altta da hemen onunla ilgili hangi hikayeleri izlediğimizle ilgili konular var. Demiştim temalar değişiyor diye. Bakın şu an bir başka tema var. Bu da o beyaz beyaz diye anlattım zannediyorum. O Ice Titan teması da bu. Bununla geliyor. Hani burada biraz durup böyle bunları seyredersiniz. Vakti olanlar bunu burada yapacaktır. Hemen K salonunun girişinde Gigabyte'ın bu keyifli stand gezisinden sonra yine Computex'teki gezimize devam ediyoruz. İtopya'nın sunduğu gezimizde bakalım şimdi sırada ne var?